Selamın aleyküm arkadaşlar. Bugün bir anime oyunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Soul Land Reloaded. Animenin adı Soul Land. Bir Donghua animesi arkadaşlar. Yani Çin animesi. Çince ismi Douluo Dalu. Server olan bir sistem. Büyük ihtimalle kısa sürelerde hep server açılıyordur. 147 server olduğuna göre klasik her server biraz geciktiğinde yeni server açıp oradan para kazanılan bir sistem. Tamamen pay to win bir oyun. Giriş yapalım. Hemen girdikten sonra da incelemeye başlayalım. Bu oyunlar zaten artık arkadaşlar bildiğiniz gibi pay to win oluyor genelde. Hemen girişte ilk 7 günlük ödüller. Oyun bu arada arkadaşlar klasik 5 vs 5 sistemi. Siz 5 tane karakter diziyorsunuz. Karşıda 5 tane karakter. Sonra onlar savaşıyor. Günlük girişlerden ödüller, karakterler alıyorsunuz. Animenin ana karakteri bu. Eğer anime izlemediyseniz tavsiye ederim. Çok güzel bir animesi var. Yani benim için Naruto'dan sonra en güzel anime diyebilirim size. Girdiğinizde arkadaşlar böyle etkinlikler var. Hemen açalım mesela. Her yer etkinlik kaynıyor zaten. Gördüğünüz gibi az kazandık. Ödül aldık. Bunları da alabileceğiz tıklayıp. Ana ekrana girdiğimizde <clears throat> ana ekranımız böyle. Tabi buradaki etkinlikler falan hepsi sonradan açılıyor. Bunlar sonradan açılıyor. Genel olarak oyunun yarısı sonradan açılıyor. Oynadıkça hemen açılıyor zaten. Server yeni belli. Daha ben 200'e girdiğime göre 2 günde. Server yeni demektir. Ana sayfa inceleyelim hemen. Şuraya baktığımızda zaten artık biliyoruz. Profil kısmı, oyunun parası. Oyun bayağı size bolca elmas dağıtıyor zaten. Enerji tüketerek saldırı yapabiliyorsunuz. Enerjiniz bitince yenileyebiliyorsunuz. Etkinlik kısmı, günlük giriştir, markettir, arkadaş ekleme, işte şu etkinlik, bu etkinlik, o etkinlik derken buradan zaten her şeyi topluyorsunuz. Hemen şu oka tıkladığımızda karakterler, çanta, işte görevler, bir de ana görevler gibisinden diyeceğiz. Karakterlere bastığımızda elimizdeki karakterler geliyor zaten. Ya zaten size yapabileceğiniz bir şey varsa hemen sağ yukarıda kırmızı yuvarlak geliyor. O varsa demek ki orada ya ödül vardır ya bir geliştirme yapabilirsiniz demek oluyor.
Sistem bu arkadaşlar. SS karakter, en güçlü karakterlerimiz SS, ondan sonra S, A+, A, bir de B var arkadaşlar. Bana daha gitmedi çünkü diğerleri açık. A var, bir de B'ler var. Ben bildiğiniz gibi en düşükler yani B, A, A+, S, SS diye gidiyor. Karakterin birine tıklayalım mesela. Karaktere tıkladığımızda şuralar yine sonradan açılıyor. Şuralar, geliştirmeler, bu itemler. 4 tane item var arkadaşlar. İtemlerin şurada gördüğünüz gibi mesela bendeki itemler şu an mavi 4 yıldız. Bu mavi 3 yıldız. Eğer bunu mavi 4 yıldız yaparsam karakterim seviye atlıyor. Şöyle mesela 33 levele geldiğimde bunu level atlatacağım. Ve karakter artı 3 değil de artı 4'e evrimleşiyor. Ondan sonra mora evrimleşmeye başlıyor. Şöyle göstereyim. Böyle bir sistem var. İşte itemleri geliştirme sistemi. Skill'ler. Skill'lerinizi geliştiriyorsunuz. Hemen girdiğimizde. Bu arkadaşlar tekrar söylüyorum. O animenin ana karakteri kendisi. Farklı bir yaşamdan ölünce farklı bir yaşamda doğma ama eskisi klasik Çin animesi. Geçmişteki her şey ama aklında. Hani bütün tekniklerin her şeyini biliyor. Ama farklı bir dünyaya geliyor. Öyle bir anime. Ama diğer animelere benzetmeyin. Gerçekten çok çok güzel bir anime. Yani kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Naruto'yu sevdiyseniz bunu kesinlikle seversiniz. Şimdi hemen karakter sayfasına baktığımızda level atlatma. Burada özel bir geliştirme var. 8 tane de bir kere geliştirebilirim. Veya 1600 altın verip her geliştirmeye daha fazla kazanç sağlarım. Ya da iki katı kazanç sağlamak için de her geliştirmede elmas harcarım. O size kalmış. Destiny kaderlerinde arkadaşlar animede kendileriyle ilişkili olan karakterleri burada açtığınızda ekstra özellik kazanıyor. <clears throat> Mesela ben de şuraların hepsi olduğu için ekstradan %4 atak, bir de <clears throat> fiziksel defans kazanıyor %10. Bunları da açarsak zaten aktif olacak. Her karakterin kendi ayrı kaderi var. Hemen geri gelelim. Geri geldiğimizde buradan zaten karakterleri diziyorsunuz. Şöyle karakterin oyunda bu skill'i aktif edebilmesi için <clears throat> sizde bu karakterlerin de olması gerekiyor. Öyle bir olay var. Karakterlerin pasif demeyeyim de ayrıyetten bir skill'i var. Onu aktif edebilmek için de yine karakter lazım. Yani oyundaki bütün karakterleri elinizde bulundurmanız lazım. Yıldız atlatma karakterin parçası olduğu sürece topladıkça yıldız atlatabiliyorsunuz. Ya dediğim gibi oyun size zaten çok fazla çantaya baktığımızda karakter sandığı veriyor. Buradan karakterlerin çoğunu istediğinizde seçip zaten alabiliyorsunuz. O konuda rahat gelişmenizi sağlayan bir oyun. Ama tabi dediğim gibi hani SS karakter hiç vermedi neredeyse. Tamam, pay to win. Hemen buraya baktığımızda ranking sıralama kısmı. Burada sıralamada yükselenler varsa onların ödül işte elmas ödüllerini alıyorsunuz. Yani oyuna ilk başladığınızda oyun size bayağı bolca elmas dağıtıyor. Ve böylece durmadan karakter açabiliyoruz. Şu an bir tane açacağız zaten.
Burada arkadaşlar oyundaki görevleri tamamladıkça burada ilerliyorsunuz ve title yani ünvan kazanıyorsunuz. Ünvan kazandıkça da size ekstra güç sağlıyor ünvanlar. Hemen sect kısmı. Burası lonca arkadaşlar, bildiğiniz işte loncaya mesela 298'de 30'luk bir bağış yapayım ben. Ne kadar yaparsanız o kadar loncanın gelişmesine katkı sağlarsınız. Ödüller geldi. Ödülleri aldım. İşte loncada saldırıdır, lonca görevleri gibi yerler mevcut. Zaten bunlar artık klasik yerler. Burası da arkadaşlar yine normal macerada ilerlediğinizde bunlardan elde ediyorsunuz ve bunları aktif ediyorsunuz. Aktif ettiğinizde değişik işte buradan güçler geliyor. Mesela EP, defans, atak. Şöyle baktığımızda mesela burada da hemen yakınlaşalım. Burada arkadaşlar işte PvP damage'inde %5 daha hani blok %5 daha az yiyorsunuz ama sadece PvP'de yani arenada. Burada size saldıranlar falan var. Sizin saldırdıklarınız. Yendiniz mi yenildiniz mi? Arena kısmı. Burada işte arenada yine savaşarak puan topluyorsunuz. Görev yapıyorsunuz. Buraya hemen sıfırlayan. Burası da normal kat sistemi gibi arkadaşlar. Ne kadar ilerlerseniz o kadar ödül alıyorsunuz ve görev tamamlıyorsunuz. Story modu. Hemen oraya gireceğiz. Shop. Oyunda ilerledikçe açılan arena açıldı. Mesela arenanın shop'u açılıyor. Sect açıldı. Sect'in shop'u. Öyle ilerleyen sistem var. Ayrıyetten de arenada falan ilerlediğiniz kısma göre şuradan özel ödüller veriliyor. Bir kere o istenilen sıralamaya geldiğinizde ilk yüze girersen bir kereliğine 500 paraya 500 elmas alabileceğim. Buradakileri de genellikle ücretsiz dinleme veriyor zaten. Yenileyip istediğiniz bir karakter varsa parçasını buradan toplayabiliyorsunuz yine. Soul Hall. Burada arkadaşlar günlük ücretsiz açımlar veriyor mesela. Bundan 5 kere açabiliyorsunuz belli bir dakika içerisinde. Tamamen şey bir oyun. Anime izlediyseniz oyun çok hoşunuza gidiyor çünkü karakterlerin hepsini ve eşleşmelerini biliyorsunuz. Mesela şurası da güzel açım diyelim, hani premium açım. Mesela 10 tane günlük bugün ücretsiz vermiş bana. Bu da şeyden yani ilk yeni başladığım için normalde öyle bir şey yapmaz oyunlar. İşte örneğin bir tane A plus Hero çıkarttım. Confirm diyorum. A plus Hero'm nerede? Hemen yıldızını arttırabilirim mesela şimdi. Yıldızını arttırdım. 2 yıldız oldu ve gücü gerçekten fazla artıyor yıldız arttırımında. Bir kere daha arttırabilirim ama 10 level yapmam lazım. Bunu 10 level yaparsam ancak bir kere daha yaparım ama XP'm çok az, diğer karakterleri harcayacağım için yapmıyorum. Bunu neden geliştireceğim arkadaşlar onu da söyleyeceğim birazdan. Bu heal hero'su. Hani güç falan veriyor oyunda da kendisi öyle zaten skill'lere baktığımızda. Atak ve atak speed'ini 8 saniye boyunca arttırıyormuş bütün karakterlerin. Geri geldiğimizde şimdi savaşalım. Neden işimize yarayacak göstereceğim. Story moda tıklayalım. Mesela şu an burayı komple geçtiğim için saldırı yapamıyorum. Burayı da komple geçmişim. Level atlamam lazım. Şurada saldırı yapabilirim.
Skip dersek arkadaşlar direkt buranın gücü, benim gücüm çok yüksek olduğu için hani hiç dövüşmeden geçebilirsiniz. Oyun bunu da sağlıyor bu arada. Gücünüz yüksekse hiç dövüşmeden geçebilirsiniz. Tabii ben dövüşü göstermek için enter yapacağım. Şimdi 4 tane main karakterimiz var ekranda arkadaşlar. Bunların F skill'leri aktifse işte bu da savaşta ekstradan skill kullanacaklar demek oluyor. Size demin gösterdiğim yer. Karakterler açıksa. Supportlar var. İki, şu an level atladıkça her 20, işte 20, 30, 40, 50'de birer tane support açıyorsunuz. Neden mesela Ninzefki, Ninzink değil herhalde adı. Geliştirip koymayı düşüneceğim. Şu an Huilina var mesela elimde. Bu saldırı yaptığı zaman bunun saldırısı normal birine atak yapıyor. Bununki de yine atak arkadaşlar. Bunların hiç oyundaki tek özelliği size ekstradan bir güç sağlaması, yani gücünüzü yüksek gösterir. Bir de birer saat ikisinde birer kere oyunda ulti atma hakkı var. Doldukları zaman bir kere gelip ulti atıp oyundan çıkıyorlar. Başka bir görevleri yok. Örneğin Ninzenk'i neden isteyeceğim? Tamamen support hero'su zaten. Yanımızda gördüğünüz gibi bir tane healer işareti var. Takıma destek, HP falan sağlayabiliyor. HP veren de koyabilirsiniz. Takım dizilimi zaten şöyle olur. Yenemeyeceğiniz yerlerde destek koyarsınız ama daha çok atak yapmanız gereken boss, işte bosslardır filandır. Orada ölmezsiniz zaten. Genelde süre içinde atak yapmanız gerekir. O zaman da saldırı koyacaksınız ki ne kadar saldırı yaparsanız o kadar iyi. Demeden savaşa başlıyoruz. Hemen döveceğim. Baya şuradan 2x'i kapatalım bari, yavaş diyeceğim de yine çok hızlı öldü. Support'lardan gördüğünüz gibi skill'leri burada. Bunlar dolunca saldırıyor. Oyunda biraz ilerleyince auto ile 2x'si açılıyor zaten. Burası özel trial olduğu için günde 3 kere girebiliyorum. İşte daha fazla girmek istiyorsan VIP al falan diyor. Gördüğünüz gibi skip yapıp hiç uğraşmadan hemen geçiyorum zaten. 3 kere saldırabiliyordum herhalde. Üçüncüyü de saldırdı. Bakalım 4 gelecek mi? Gelmedi. VIP satın almanız gerekiyor. Arkadaş kısmı, işte etkinlikler. Hemen şuradan incelemeye devam edelim. Burası arkadaşlar günlük XP, işte o coin, bu tarz şeyler kazanacağınız yerler. Buradan bosslarınızdan girdiğinizde buradan level atladıkça yenileri açılıyor ama ilkini geçmeden ikincisi açılmıyor. Level atladıkça güçlü eller açılıyor. Daha fazla eşya kazanıyorsunuz. Burası arkadaşlar oyun oynarken burada direkt canavar yaratabiliyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim. Canavar geliyor, denk geliyorsunuz. Buradan hemen saldırıp öldürüp işte sandık, anahtar çıkartıp onları açıp ödül alabiliyorsunuz. Hemen sağ aşağıda baktığımız burası arkadaşlar oyunda her yeni bir şey açıldığında burada size iki küçük kolay görev gösterir. Onları yaparak ödülleri alabilirsiniz. Zaten ödülleri de çok bir şey değil. Sadece altın ödülü iyi. Gelişimde çok işe yarıyor. Günlük görevler yaptıkça aşağıdan sandıkları alırsınız. Genel görevler zaten burada her yerin genel görevi var.
Yani oyun genel olarak zaten gösterdiğim gibi 5 vs 5 yani 4, hatta bunda supportlar var ekstra olarak, support özelliği var. Onun haricinde klasik diğer oyunlara benziyor. Animeyi izlersen hani animeyi izlemenizi tavsiye ederim. Eğer izlerseniz oyun size daha zevkli gelir. Hani bana çok zevkli gelmesinin nedeni karakterleri bilmemdir. Büyük ihtimalle, çünkü oyunların zaten genelde sistemi bu şekilde. Derken oyunun zaten başka yapacak bir şey yok. Bunlar klasik para isteyen yerler. İşte günlük size ücretsiz birkaç bir şey veriyor. Onları alabiliyorsunuz zaten. Karakterler dizerken de örneğin ben iki büyücü, bir saldırı, bir tane de tank koymuşum ilk ön tarafa. Arkaya şu an iki büyücü koymuşum. Elimde yıldızını arttırabileceğim onlar vardı. Çünkü yıldızını arttırmak gücünü çok arttırıyor. Örneğin A ile A Plus'ın ikisinin de gücü aynı neredeyse. Yani şöyle. Bu sadece artı bir. Bu zaten artı bir en fazla 2-3K güç fark ettiriyor. Yani aralarında 20K fark ediyor neredeyse. Şu mesela A Plus 2 yıldız, A3 yıldız daha bu yeşil olmasına rağmen gücü neredeyse yaklaşmış durumda. <clears throat> Tier farkı çok oluyor. SS'ler nasıl gelir, nereden gelir, ne zaman gelir hiçbir fikrim yok. İşte video izleyerek ödül kazanma kısmı var. Şuradan neler çıkacağına da bakabiliyorsunuz. O tamamen size kalmış bir şey. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Anime oyun serisi yapmayı düşünebilirim. Naruto'nun falan da oyunları var. Hani bilinen anime oyunları var ama animeleri izlemediyseniz bütün oyunların benzeri olduğu için, aynı tarz oyunlarda olduğu için zevk almayabilirsiniz. Söyleyecek bir şey var mı diye bakıyorum derken söyleyecek bir şey kalmadı zaten arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.